Merhaba, merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Hayatınıza yağsın, aksın, bin katıyla güzelliklerle olsun. Hayallerinizin ötesinde mucizeleri ortaya çıkarsın. Hepinizi çok çok seviyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere bugün bu canlı yayında sizler için özellikle dokuz Mayıs'la on beş Mayıs arasında burçlarda ne oluyor, neler oluyor hepsiyle ilgili tek tek anlatacağım, tek tek paylaşacağım. Ee, bununla ilgili açıkçası çok, e, heyecanlıyım. Çünkü çok güzel bir döneme doğru gidiyoruz. Şifalandırıcı, pozitif yönde etkileyen bir döneme doğru gidiyoruz aynı zamanda. Ve bu dönemin de bir sürü faydalarını ve güzelliklerini de yaşayacağız. Şimdi tabii ki de bu dönemde astrolojik olarak özellikle Ay burcu balık olan ya da Ay burcu kova olan bazı insanlar belli noktalarda zorlanmış ya da çeşitli sıkıntılar çekmiş olabilirler. Ama önümüzdeki dönemde, e, ileriki süreçte güzel şeyler olacak. E, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, burada mesela, e, özellikle Koç burcu, Boğa burcu olan kişiler, İkizler burcu olan kişiler bayağı güzel şeyler yaşayacaklar. Tabii diğer burçlar da kendi içinde yaşayacakları bir sürü güzel şeyler var. Mesela bunlarla ilgili şimdi tek tek burç burç gidelim. Ee, bu arada şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz yirmi yedi Mayıs'ta YouTube kanalımda benim kişisel gelişim, meditasyon, spiritüel, enerjisel konular, yaşamınızı nasıl istediğiniz gibi yaratmanızla ilgili, yaşamınızı nasıl daha pozitif noktaya götürmenizle ilgili, e, eğitim, seminer serisi başlayacak. Artık <laughs> her ne diyorsanız başlayacak yirmi yedi Mayıs'ta. O yüzden önümüzdeki hafta YouTube kanalındaki Join bölümünden işte katıl, bir dakika şurası, ha, katıl bölümünden, katıl Join'den özellikle girip üye olabilirsiniz. Rahu üyeliği olacak. Ama eğer ki Jüpiter üyeliğini alırsanız, Jüpiter üyeliği üç yüz elli liralık, Rahu üyeliği üç yüz liralık. O zaman Haziran'ın yedisinde başlayacak olan astroloji eğitimime de katılabileceksiniz. Lütfen aşağıya tek tek burç yorumlarını yapacak olan kişiler, yani, e, şeyde dakikalarını yazacak kişiler başa burayı da yazsınlar ve insanların burayı seyretmesini özellikle önersinler. E, zaten şunu söylemek istiyorum. E, burçlarla ilgili biliyorsunuz hep paylaşıyorum ama gerçekten bir insanın kendi gücü, kendi farkındalığı çok önemli. Yani ben şu an mesela kendi haritama baktığım zaman gerçekten haritamdaki bazı noktalardan çok daha iyi bir durumda olduğumu görüyorum. Çünkü çok ciddi bir emek sarf ediyorum, uğraşıyorum, kendimi daha iyi bir noktaya götürmeye çalışıyorum.
Ve bununla ilgili bir sürü teknikler, bir sürü şeyler kullanıyorum. Yani benim bu astroloji eğitimde de insanlar sadece işte şu gezegen böyle, bu gezegen böyle değil. Yani o bir yol, o bir hayat. Hayatı daha iyi anlayacaksınız. Yaşamı daha iyi anlayacaksınız. Çevrenizdeki insanlar neden böyle yapıyor, neyin içindesiniz, nasıl bir yoldan gidiyorsunuz? Gerçekte çölde misiniz yoksa <laughs> sarayda mısınız? Neyin içindesiniz? Nereden geçiyorsunuz? Siz kendinize neleri düzeltmelisiniz? Neleri değiştirmelisiniz? Hepsiyle ilgili tek tek anlatacağım ve paylaşacağım. O yüzden çok önemli. E, tabii astrokartografiyi de öğrenecek insanlar. Yani nerede yaşamalı, ne yapmalı, ne etmeli? Hepsiyle ilgili bilgi vereceğim. Çok önemli bir e, süreç. Buna katılabilirsiniz. Şimdi Koç burcundan başlıyorum. Koç burcu bir kere her şeyden önce kendisi, direkt kendisiyle ilgili orada çok pozitif bir birleşim var. Farkındalığının derinliğinin ve pek çok şeyin özellikle artmaya başladığı bir sürecin içinden geçiyor. Ve burada şifalandığı bir sürecin içinden geçiyor. Yani kendisi içinde kendisini şifalandıran, çok daha pozitif sevgi içinde, mutluluk içinde olmasını sağlayacak bir sürece doğru ilerliyor. Para getiren bir sürecin içinde. Önümüzdeki dönemde zaten para gelecek kendisine ve daha da çok para gelecek hatta. E, ilerleyen dönemde çok para gelecek. Arkadaşlarıyla ilgili, çevresinde kendisine yakın insanlar ya da kardeşleriyle ilgili bazı problemleri, sıkıntıları olabilir. Ama kesinlikle çok iyi olacak, çok güzel olacak. Son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacak. Aile konuları üstüne özellikle bazı e, aile ve kardeşler üstüne bazı iletişimsel aksaklıklar, bazı şeyler yaşayabilir. Teknolojik konularla ilgili yaşayabilir ama yani çok mesele değil. Onların hallolacak şeyler zaten. Ondan sonra gelip geçer yani, çok büyük olay değil yani. Olay çıkarmayın. Kendi kendinizi mutlu edecek bir şeyler aramayın. Yani elinizde ne varsa onunla ilgili şükredin. Birazcık pozitife bağlayın. Hayatta mutlaka bir yerden bir şey var yani. Ancak dünyadan aydınlanacaksınız, tamamen özgürleşeceksiniz. Özgürleşmenizi <laughs> kazanacaksınız ki çıkasınız. Yani onun haricinde dünyada içinde olduğumuz şeylerin içinde olduğu haliyle mutlu olmasını da öğrenmemiz lazım ki daha iyisini hayatımıza çekelim, daha mutlu olalım, daha fazla mutluluğu çekelim. Çünkü ne enerjide olursa onu çekersin. Boğa burcu için kesinlikle seyahatler, hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, yurt dışı, e, internet, sosyal medya, e, bunun haricinde televizyon, e, bütün internetle ilgili yapılacak her türlü iş, hastaneler, mahkemeler söyledim. Seyahatlerle ilgili çok pozitif bir açı var şu an bu dönemde. Aynı zamanda da ilişkisiyle ilgili karşısında birisi olsa bile o kadar çok yakın hissetmeyi, hissetmiyor olabilir ama daha çok kendisine yöneldiği, kendisiyle ilgili bir şeyleri çözmesi, fark etmesi gereken bir sürecin içinden geçtiğini söyleyebiliriz. Güzel, iyi. Kariyer hayatıyla ilgili bazı bunaltıları, sıkıntıları var ama e, iyi olacak. Yani önümüzdeki dönemde çok daha fazla da rahat edecek. Son derece pozitif ve olumlu yönde de etkileyeceğini söyleyebiliriz. Güzel. Kesinlikle güzel. Kesinlikle iyi. Ee, iyi şeyler oluyor. Onun için rahatlayacak zaten. Önümüzdeki dönem kariyerle ilgili daha rahatlayacak. E, ileriki süreçte açılacak. Takır takır açılacak. iki bin yirmi üçten sonra hele çok iyi.
Şimdi e, İkizler Burcu için kesinlikle kazançların arttığı, iş hayatından daha fazla kazançların kendisine gelmeye başladığı bir dönem. Çok güzel, çok pozitif yönde etkiler var. Ama böyle birazcık hani dinlenmek istediği, dünyadan kopmak istediği, kafasının daha başka bir yerde olduğu, seyahat etmek istediği, daha internet, televizyon, böyle medya bunlara doğru yöneldiği bir sürecin içinden geçiyor olabilir. Babasıyla ilgili, devletle ilgili, mahkemelerle ilgili sıkıntılı bir süreç. Ama iki bin yirmi üçten sonra rahatlayacak, çok daha iyi olacak. Böyle bir sürecin içinden geçiyor. Hep böyle kalmayacak yani. Düzelecek, geçecek, gidecek. Yengeç Burcu için kariyer hayatıyla ilgili çok iyi, kazançların çok artacak kazançları. Bak Yengeç Burcu var ya, kariyer hayatı ve kazançlarıyla ilgili çok mutlu olacak. Yani inanılmaz güzel şeyler yaşayacak. Karşısındaki ilişkisindeki kişinin eşi olabilir, beraber olduğu kişi olabilir. Ee, o kişiden gelecek gelen paralar ya da o kişinin parasal durumu ya da o kişinin maddi durumlarıyla ilgili konularda endişeleri, kaygıları ve mutsuz olduğu şeyler olabilir. Ama sonrasında kesinlikle çok daha iyi ve çok daha pozitif oluyor. Son derece güzel ve pozitif yönde etkiler de ortaya çıkıyor diyebiliriz. Ay şunu tenime değmesi lazım. Ha, tamam. Okey. Şimdi <laughs> sarı topaz tenime değmeli de. Şimdi evet, güzel. Ee, ama Yengeç Burcu'nun birazcık babayla ilgili. Baba, devlet konuları, mahkemelerle ilgili endişeleri, kaygıları var. Ama iyi olacak. Son derece pozitif ve olumlu yönde de etkilenecek diyebiliriz. Evet. Bu arada bu şey, sarı topaz. Evet. Sarı topaz taşımı çok zar zor buldurdum. Çünkü unheated olması lazım. İçindeki çatlak ve renk farklarının gitmesi için ateş sokulmamış olması lazım. Sarı topaz normalde öyle çok wow pahalı bir taş değil. Ondan sonra ama şey, ee, nedir onun adı? Hani unheated olarak bulmak birazcık zor. Şimdi evet, Yengeç Burcu'nu geçtik. Aslan Burcu ilişkilerle ilgili bir sürü şeyler yerli yerine oturuyor. Daha iyiye doğru gidiyor. Devletle ilgili konularda iyi bir etkiler var. Kariyer hayatıyla ilgili yükseliş var, rahatlama var. <coughs> Çok mutlu olacak kariyer hayatında önümüzdeki süreçte çok. Şu an çok iyi gelişmeler yaşıyor. Baba, devlet, mahkemeler, davalar, eğitim, akademik konular, bütün bu konularda çok güzel şeyler yaşayacak. İlişki konusuyla ilgili bazı sorunları var ama iyi olacak. Çok iyi olacak ilişki hayatıyla ilgili. Yani bayağı ilişki hayatıyla ilgili çok mutlu olacağı müthiş güzel şeyler olacak. Şimdi Başak Burcu'na geçelim. Bir kere her şeyden önce. Ee, Başak Burcu finansal konular ve başkalarının ailesinden, işinden, eşinden, başkalarından gelecek parayla ilgili çok mutlu olacağı bir süreçten geçecek. Onu söyleyeyim. Şöyle koyacağım. Ha. Ee, çok mutlu <laughs> olacağı bir süreçten geçecek. Ama daha çok akademik konular, devlet, devletle ilgili konular, daha bunlara yöneldiği bir süreçte ama bunlarla ilgili de önümüzdeki süreçte mutlu olacak.
Onu da söyleyebilirim. Ee, beraber çalıştığı insanlar, evcil hayvanları gibi konularda bazı sorunları var ama bu dönemde şu an rahatlıyor. Temmuz'a kadar daha rahat geçirecek bunlarla ilgili sağlık konuları, annesinin ailesi, yatırımlarını elde edecek kazançlar vesaire. Bunlarla ilgili daha rahatlayacağı bir sürece doğru gidiyor. Önümüzdeki süreçte de çok rahatlayacak, çok güzel ve pozitif yönde etkilenecek. Çok mutlu olacak bak Başak Burçları. Gerçekten güzel şeyler olacak, çok güzel. Ee, önümüzdeki dönemde de özellikle iki bin yirmi üçte falan devletle ilgili, babayla ilgili, mahkemelerle ilgili, davayla ilgili, akademik konular, üniversiteyle ilgili bir konuları varsa hepsi çözülecek, hepsiyle ilgili çok mutlu olacaklar. Şimdi ee, Terazi burcuna geçelim. Terazi burcu için e, kesinlikle ilişki, ilişkilerle ilgili, ilişki hayatıyla ilgili çok güzel bir süreç. İnanılmaz mutlu olacaklar şu an ve önümüzdeki süreçte. Eşlerinin, işlerinin, ailelerinin karşıladığı kişiden para yağacak adeta. Oluk oluk gelecek yani öyle söyleyeyim. Çok güzel ve çok pozitif yönde etkileyecek. Çok. Ee, onun haricinde ama işte çocuk konusuyla ilgili, kendi yatırımlarıyla ilgili, yarattıkları, ürettikleri konularla ilgili bazı sıkıntılar, bazı problemler var ama açılıyor, çözülüyor. Son derece iyi ve pozitif bir noktaya doğru gidiyor. Mutlu olacaklar yani. Güzel, olumlu, pozitif yönde gelişmeler ortaya çıkacak. Ee, çok güzel, çok iyi, bayağı iyi. Yani terazi burçları bayağı iyi olacak, çok mutlu olacak, güzel şeyler yaşayacaklar. Beraber çalıştıkları insanlar, annelerinin ailesi, evcil hayvanlar falan bazı konular olabilir ama iyi olacak, açılacak. Şu an hani bir sıkıntı yok. Akrep burcu, bak tam tersi. Akrep burcu annesinin ailesi, beraber çalıştığı insanlar, yatırımlarını elde edecekleri kazançlar, evrak kağıt işlemleri, ondan sonra e, şey, e, başarı konuları, iş hayatı, e, bütün bunların hepsiyle ilgili çok mutlu olacaklar. Sağlık konuları ile ilgili çok mutlu olacaklar. İlişki hayatlarında muhteşem şeyler yaşayacaklar. İlişki hayatı, canım akrep burçlarım benim. Biliyorsunuz ben de akrep burcuyum. Bazen kafam ağzımdan çok daha hızlı akıyor. Şimdi öyle bir konum var benim. Yani ben mesela size anlatıyorum ya bir konuyu. Ben kafamda o konuyu geçmiş, bambaşka bir konuya geçmiş, önündeki konuyu da geçmiş, öbür tarafa geçmiş oluyorum. O yüzden ağzım aslında kafama yetişmiyor. Anladınız mı? <laughs> Kafamda o sırada başka bir kitap yazdım, başka bir proje yaptım, o konuyu açtım. Ben şu an bu videoyu çektim, bitirdim zaten. Öyle düşün. O yüzden yani bazen öyle şey oluyorum. Neyse. Şimdi e, Akrep Burcu ilişkilerle ilgili inanılmaz mutlu oluyor. Çok pozitif şeyler yaşıyor. Hele iki bin yirmi üç Nisan'la iki bin yirmi dört Nisan arasında Akrep Burçları var ya, ilişki hayatlarında inanılmaz mutlu olacaklar. Evli değilseniz evlenebilirsiniz. Evliyseniz de çok daha iyi bir konuma doğru gider. Evle ilgili bir uğraş, evle ilgili bir konular var. Rahatlayacağız. Şimdi bu işte Mayıs'la Temmuz sonu arası birazcık evle ilgili daha rahatladığımız bir dönem ama e, iki bin yirmi üçün Ocağından sonra tamamen rahatlayacağız. Çok iyi olacak, çok güzel, çok pozitif yönde gelişme ortaya çıkacak. Şimdi e, Akrep Burcu, canım burçtaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar da sizlerle birlikte olsun. Şimdi Yay burcuna gelelim. <clears throat> Yay burcu ile ilgili çocuk konusuyla ilgili kendi yarattıkları, ürettikleri şeyler, yatırımları ile ilgili ve kendilerine çok yakın olan insanlar ve hayatın keyfi, neşesi, eğlencesiyle ilgili çok güzel, çok pozitif sürecin içinden geçecekler. Aynı zamanda da önümüzdeki dönemde de inanılmaz başarılar, inanılmaz kazançlar, yatırımlarından da çok büyük kazançlar elde edecekler. Hem sağlık konuları, annelerin aileleri, evcil hayvanları, hepsiyle ilgili çok daha mutlu olacaklar. Ee, çok çok pozitif şeyler yaşayacaklar. Bu dönem aile, kardeşler, evrak, kağıt işlemleri, bazı eğitim konuları, ondan sonra seyahatlerle ilgili çok mutlu olmayabilirler ama bir şeyler çözülüyor, açılıyor. Çok daha iyi bir noktaya doğru gidiyor. Önümüzdeki dönem çok rahat edecekler. Şimdi Mayıs, Haziran, Temmuz'da zaten bu konularla ilgili daha iyiler. Ama önümüzdeki dönemde iki bin yirmi üçün ocağından sonra tamamen bu konularla ilgili rahatlayacaklar. Evle ilgili, evin içinde şu ara çok mutlu olmayabilirler ama açılacak. Sonrasında rahatlayacaklar. Oğlak Burcu'na gelelim. Oğlak Burcu evle ilgili çok mutlu oluyor. Ev alabilir, araba alabilir ya da evinde arabasında bir güzelleşme, bir pozitif yönde etki ortaya çıkabilir ya da ev, araba, toprak yönünden güzel, pozitif yönde bir şey gelebilir. Ee, çocuk ya da torun, ondan sonra da kendi yarattıkları, ürettikleri şeyler ya da yatırımları, bütün bu konularla ilgili çok pozitif şeyler yaşayabilir. iki bin yirmi dördün e, Mayıs'ına kadar şu andan itibaren çok pozitif yönde şeyler yaşayabilir. Çok güzel olacak, çok iyi olacak. Bayağı Oğlak Burcu çok mutlu olacağı, son derece güzel şeyler yaşayacak. Tabii çocuk söz konusu olduğu için evlilik, ilişkiyle ilgili pozitif yönde şeyler de gelebilir. Bunu söyleyebilirim. Parayla ilgili bazı endişeleri, kaygıları var. Ama iyi olacak, çözülecek, açılacak. Son derece güzel bir pozitif bir noktaya doğru gidecek. <coughs> Bu dönem böyle aile, arkadaşlar ya da evrak kağıt işlemleri, imzalanacak bazı konularla ilgili dertleri, sıkıntıları olabilir. Açılacak ama. Kova burcu, Kova burcu şu an böyle bir rahatladı. Mayıs, Haziran, Temmuz sonuna kadar böyle daha rahat. Aileyle ilgili şifalandırıcı süreç, eve odaklandığı bir dönemde evle ilgili çok mutlu olacak. Kendisinde mutlu olacağı, annesinde mutlu olacağı, araba, ev, toprak konularının çok mutlu olacağı bir sürece doğru gidiyor. Güzel, son derece güzel. Bak Kova burçları güzel ama bol iyilik yapın, bol farkındalığa yönelin. Kendinizi daha pozitif, daha olumluya yönlendirmeye çalışın. Balık burcu biraz sıkılmış, bunalmış, daralmış durumda olabilir ama güzel haberler gelmiştir. Çünkü geçtiğimiz dönemde çok pozitif birleşimler oldu. Özellikle Nisan, Mayıs başı. O yüzden Nisan'da yani daha çok. O yüzden orada güzel bir şey olmuş. Şu anda da onun etkisini görüyor olabilir. Ama Mayıs sonundan itibaren, özür dilerim, Nisan sonundan itibaren de bir daraldı, sıkıldı, bunaldı, duygusal olarak onu yoran bazı şeyler olmuş olabilir. Onlar da önümüzdeki dönemde açılacak, rahatlayacak. Bu yaz bence e, balık burçları güzel bir yaz geçirecekler. Para gelecek, kasalarındaki para artacak, parayla ilgili güzel bir şeyler olacak demek ki. Aile, seyahatler, kısa kısa seyahatler, çok güzel pozitif yönde bir dönem yaşayacaklar. Balık burçları hepinizi çok seviyorum. Bütün burçlar hepinizi çok seviyorum. Lütfen yorum yapın, emoji bırakın, beğenin, herkesle ve her şeyle paylaşın. Bu arada İngilizce YouTube kanalı açtım. Can Moon Star Rise. Can Moon Star Rise.
Özellikle YouTube'dan lütfen girin, beni takip alın. Aşağıya e, o <laughs> hesabımdan bir şeyler yazarım ve yukarıya e, etiketlerim. Özellikle e, lütfen e, İngilizce YouTube kanalımı da beğenin, paylaşın. Bütün yurt dışındaki yabancı arkadaşlarınız, dostlarınızla paylaşın. Yurt dışında özellikle e, sosyal medyanın büyümesi, güçlenmesi için desteğinizi çok rica ediyorum. Tabii ki de YouTube kanalım için de. Hepinizi çok seviyorum canım takipçilerim. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Ha, bu arada Twitter ve Instagram hesabı da açtım. Can Moon Star Rise için. <laughs> Özellikle e, desteklerinizi çok rica ediyorum. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Bye bye.